<laughs> Ne arıyorsunuz lan? He? He? Ne arıyorsunuz? <laughs> Ananız derlen o manyak. Anneler orada. He? Acıktınız mı? Ama o. Neyse. Suyun içine durmuşuz ya, o su bakalım. Acıktınız mı? He? He, acıktınız. He. Ben getirdiğimizde şu kadardınız, şu kadar. He. Ya. Gel. Gel. Bu abiniz kızabilir. Gel. Biz şurada annenizle yiyelim. Gel. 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 Ben size demedim mi? Gel. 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 Ha. Gel. Gel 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 gel. Gel. Rabbim kimseyi anasız etmesin. Ne yapıyorsun bebeğim? He? Bugün bayram. He. Gel. <laughs> Anneler olduğu nasıl belli? Nasıl mutlular? Rabbim kimseyi anasız etmesin. Gel anam sen de ye. Gel. Hı. Heh. Gel sen de ye. Dur. Hı. <laughs> Sen niye yemiyorsun? En çok da senin ihtiyacın var. Bunun gel. He. Bunun iki ayağı da kırıktı. Hem burası hem burası. Bunu tedaviye götürdük. Şeydeyken hamileymiş. Klinikteyken. Tabii <laughs> bir yavruyu mesela nereden aldınız? Atıyorum buradan aldınız. Mesela bunu. Yuva ilanı çıkmıyor. Kimse getir demeyince geri aldığım yere bırakıyorum. Yanlış anlamayın. Onu da çok paylaşmak istemiyorum. Çünkü çok akıl veren oluyor. Yani 40 deriden 40 su getiriyor. Getir bana sahipleneyim dese alır getiririm. Ama istemeyince onu niye buraya bıraktın, onu niye şuraya bıraktın? Çok böyle ikilem oluyor. O da beni üzüyor. Yani Çok yeri kötüyse, hani orada yapamıyorsa ki besleme noktasına götürürüm. Ama bu buraya alışmış, bu burada yaşıyorsa, yani kaza da yapsa yine getirip buraya korum. Hani öyle çok riskli olmadıktan sonra. Çünkü mesela burada bir şey olsa beni arıyorlar. Hemen koşuyorum, geliyorum. Gördünüz mü? Her iki ayağı da kırıktı. Yatıyordu. Belki şöyle hatırlarsınız. Hatta birine de tahta sarmışlarmış. Hatırladınız mı? Öyle anlatabilirim size. Ama mutlular. Eğer isteyen olursa da gücüm yettiğince göndermeye çalışıyoruz. Ama çok seviyorum. Bu annenin hiç sütü yoktu. Bu yavrular bunun değil. Bunun bir tane yavrusu vardı. Öbürlerinin annelik etti. Sütü yoktu. Allah razı olsun. Burada Melek ve Nevin var. Allah'ım razı olsun. Burada elimiz ayağımız. Bir şey olsa haber veriyorlar bana. O bile bize mutluluk veriyor yani, anladınız mı? En azından çaresiz değil hayvan. <laughs> Gel lan. Gel. Gel. Şokol eşek. Gel de bir sumsulayım gel seni. Seni böyle uzaktan baktırırım sana gel. Seni getirdim de oğacıyordun. Van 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 ağlıyordun. Şuraya girdi ya, niye girdi bilmiyorum, bakacağım. Gel. Ne yapıyorsun? He? Gel gel. Gel. Bismillah. Sen nereden geldin lan?
Bunun anasıyla çok akraba olan vardır be. Şuraya sanki bir siyah kedi kaçtı gibi geldi de bana ona bakıyor. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Ha, kedi kaçtı buraya değil mi? He tamam. Hele öyle gördüm. Gel.
Şuraya bakıyor tamam.
Allah razı olsun abi, işi rast gelsin.
He, şu bizim ekipler bunlar. Bunlar büyüklerine mi tutmaz?
Şey var mı?
Tek
Tuzlu bisküvi var mı?
Var.
Dur. Gel, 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 gel. Ha. <laughs> Gel, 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 gel. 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 Korktun mu? Heh, gel, gel. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Gel. He, demek ki abi sıkıştırıyor bunu. Bak, ya işte hemen anlayabiliyorsun. Anladım sen yaradana.